Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu videoda başlıkta da görebildiğiniz gibi Android bir cihazdan iPhone'a geçişi göstereceğim. Burada bir adet OnePlus on birim var. Bir adet de iPhone on beş Pro Max var. Kendi verilerimi diğer tarafa aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda iki bin yirmi üç Aralık'ta en son haliyle nasıl aktarabiliyoruz, neler aktarabiliyoruz bunları göstermek için. Bunun için en başta yapmanız gereken bazı şeyler var. Hani en azından e, ne olur ne olmaz diye. Birincisi WhatsApp yedeğinizi almak. Zaten sohbet, e, ayarlar sohbet, e, kısmından sohbet yedeğini buradan yedekle diyerek hem Google Drive'a hem de lokal bir yedek almış oluyorsunuz. Olası bir sıkıntıda WhatsApp'ınız burada, e, sorun yaşamasın diye. Bunun yanı sıra indirmeniz gereken uygulamalardan biri de iOS'e Taşı, yani Move to iOS denilen bir uygulama var. Bunu kullanmanız gerekiyor. Şöyle çok az parlaklığını kısayım. Bu uygulamayı indirip kurduktan sonra işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi şuradan bir merhaba ekranını geçiyorum. Hemen kuruluma başlayalım. Türkiye, Türkçeydi gerçi. Buradan da aşağı inip Türkiye diyelim. Dilimizi ayarlasın. Görünüş saptanmış. Orta, büyük. Ben saptanmış istiyorum. Şimdi buradan iOS'ten aktarım, yani iPhone ve iPad'den aktarım olduğu için buraya bir geçiyorum. Başka aygıt olmadan sürdür diyorum. Ağımıza bağlanalım. Katıl diyorum. Burada etkinleştirme işlemi oluyor. Çünkü aynı Wi-Fi ağına bağlı olmaları lazım ki aktarım yapılabilsin. Şunu yine çok azıcık kısıyorum. Gerçi birazcık tarama artıyor ama şöyle yapalım en azından. Sürdür. Benim için ayarla. Sürdür. Face I D'yi ayarlıyorum. Parolamı da ayarladım. Gördüğünüz gibi verilerimizi aktarma kısmına gelmiş olduk. En başta iPhone'unuz, iPad'iniz varsa direkt oradan verileri alıp her şeyi alıp devam edebiliyor. Ama biz burada Android'den diyeceğiz. Sürdür diyorum. Kodumuzu girelim. kırk altı doksan dokuz çift sıfır. Burada önemli olan şeylerden biri her iki cihazın da aynı ağa bağlı olması. Bunu unutmayın. O aşama fazlasıyla uzun sürdü. Çünkü bende çok fazla veri vardı. Şimdi buradan seçebiliyorum. Mesajlarım gitsin. Kişilerim gitsin. Takvim gitsin. Google hesabım mutlaka gitsin. Fotoğraf arşivini buradan aktarmayacağım.
WhatsApp mutlaka etsin ki sohbetleri iOS'e taşıyıp başlat diyor. Şöyle bir hazırlığını da yapıyor. Benim için önemli olan WhatsApp verilerimin sorunsuz bir şekilde karşıya geçmesi. Şu anda da WhatsApp verileri hazırlanıyor ve böylece aslında istediğim her şeyi geçirmiş olacağım. Fotoğrafları niye geçirmiyorum? Zaten hani yine bir tabii ki Android cihaz kullanmaya devam edeceğim için fotoğrafları ona aktaracağım. E, bu açıdan baktığımızda hani burada sadece artık kendi içindeki fotoğraflar olsun istiyorum. Diğerlerini taşırsam fazlasıyla e, şey olacak. WhatsApp fotoğraflarım zaten geçeceği için de bir problem e, teşkil etmiyor. Şimdi isterseniz birazcık şu kısmı hızlandıralım ve WhatsApp kısmını da aktarmış olalım. Şu an bitmek üzere dedi ve onu da seçmiş oldum. sekiz gigabaytlık bir veriymiş. Ekran ayarları ve erişilebilirlik ayarlarımın geçsin istemiyorum. Buradan dosya ekle diyerek aslında istediğim farklı bir dosya varsa bunu da ekleyebilirim ama ben bu kadarı yeterli. Sürdür diyorum ve aktarım artık başlıyor. Tabii ki kalan süre hesaplanacak ve e, nasıl olduğunu göreceğiz. Bu arada burada zaten uyarıyı görüyorsunuz. Şu anda bende her ikisinde de yeteri kadar bir e, bataryam var. Yani yüzde seksen altı. Bunu da şu anda net bir şekilde göstermiyor ama gayet o da seksenlerde falan olduğunu anlayabildiğim bir kısım. Benim verilerimi yirmi bir dakikada aktarıyormuş. Buraya tabii ki fotoğraf ve videoyu eklersem iki yüz elli altı gigabaytlık telefondan iki yüz elli altı gigabaytlık telefona bütün verileri taşımak çok uzun sürecektir. Burada en azından sadece verileri aktaracağım için önemli ama şarjınız azsa ya da telefonun başında sürekli durmayacaksanız her ikisini şarja takmanız tabii ki önemli ki veri kaybı yaşamasın. Yani yarıda vesaire kesilirse bu tabii ki ayrı bir problem teşkil eder. Bu yüzden ona dikkat edin diyelim. Şimdi kırk dokuz dakikaya kadar çıktı. Artık bu süreyi birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda aktarım bitti. Gerçekten bir dakika kaldı, iki dakika kaldı dediği süreler bayağı uzadı. Ama ben şuradan sürdür ve bitir diyorum. Ve artık Apple kimliğimi girip devam edebilirim. Ama bakalım hangi veriler gitmiş. Ben şu an hemen bir hızlıca Apple kimliğimi giriyorum buraya. Sonrasında devam ediyoruz. Evet, hüküm ve koşullar kısmına geldik. Artık ben şifremi falan girdim. Anam tipe bak. Şimdi girişimizi yapıyor iCloud hesabımıza.
Tabii ki ilk defa bir Apple cihazı kullanacaksanız iCloud hesabınız yoksa orada hesap aç diyerek de kullanabiliyorsunuz. Diğer iPhone'un parolasını girin diyor. Diğer iPhone'um yok ama iPad'im falan girdim. Otomatik güncelleme açık olsun. Konum servisleri açık olsun. Hücreseli ayarlamak için de tabii ki işte Q R kod kullanıp bir e, e-SIM de kullanabilirsiniz. Ben daha buradaki şeyi takmadım ama e, aşağıya indirdiğimde aktaracağım. O yüzden bunu daha sonra ayarla diyorum. Herhangi bir iPhone'dan da eğer bir işte iPhone on üç, on dört ya da farklı bir cihazdan da geçiş yapıyorsanız şeyi de aktarıyor anladığımız kadarıyla eSIM'i. Ses kayıtlarını paylaş, ekran süresini sürdür. Apple ile paylaş, tamam, benim için fark etmez. Ben koyu tema seviyorum. Koyu temadan sürdür diyorum. Sessiz modu. Ha, yeni tabii ki eylem düğmesi tuşumuz var biliyorsunuz şu tarafta. Bunu da özelleştir diyelim, hadi hep beraber bir bakalım biz de. Sessiz mod, kamera, sesli not, kestirme, eylem yok. Ben şimdilik klasik bir sessiz mod olarak yapıyorum. Sonrasında zaten oraya belki farklı eylemler yaparız ve açtık. Sonunda cihazımız geldi. Büyük ihtimalle burada e, uygulamaları da aktarmak için e, verileri indirmeye başlayacak ve kullanımım devam edecek. Böylece şöyle bir arama kaydına bakalım. Kişilere bakıyorum. Kişiler gelmiş, arama kaydı gelmemiş. S M S'lere bakıyorum. S M S'lerim de buraya gelmiş. E, bu şekilde de bir aktarımı yapabiliyorsunuz. En azından tabii ki ben fotoğraflar deseydim onları da aktaracaktı ama kim bilir ne zaman bitecekti. Ben fotoğrafları aktarmadım. Siz onu tercih edebilirsiniz. Aktarım bu kadar basit. Sizin ekstradan sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabileceğinizi unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir nasıl aktarılır ya da nasıl yapılır videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.